Sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük'te, Çukur mevkinde dört dönüm üç yüz seksen metrekare arsa üstünde dört tarafı yol cepheli on bir tane villanın oluşacağı çok güzel bir proje alanına geldik. Manzaranız muazzam güzellikte ve en sevdiğiniz olanak burada mevcut. Taksit olanağımız var. Fiyatlarımız on dokuz milyondan başlıyor. yirmi dört ay taksit, mantıklı bir araç takası, artı bölgede bir mülkünüz, arsanız varsa takas değerlendirmesi ve dediğim gibi yirmi dört ay taksit. Pazarlığı yapıyoruz. Evimize anlaşıyoruz. Ondan sonra yirmi dört ay boyunca döviz kuru üzerinden taksitli ödeme seçenekleri müteahhitiniz bölgede birçok villa inşaatına imzasını attı. Şimdi buranın yolu vesaire suyu her şeyi mevcut. Baktığınız zaman zaten etraf çok güzel. Bir sürü inşaat devam etmekte, yapılmakta. Akbük'ün en nezih, en değerli semtlerinden, yerlerinden bir tanesi. Hatta biz şöyle benzetiyoruz, daha çok ben benzetiyorum da İstanbul'un Dragos semti gibi. Manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Şimdi totalde dört dönüm üç yüz seksen metrekare arsa payımız mevcut burada. Aşağı kadar gidiyor ve dört tarafımızda yol cepheli. Ön taraftaki arsa parsellerimiz dört yüzer metre. Arka taraftaki arsa parsellerimiz de üç yüz otuz metrekare. Kendi özel otoparkınız olacak. Özel havuzunuz olacak. Geniş bahçe peyzaj kullanım alanlarınız olacak. Ve fiyatta esnek bir seçeneğimiz var. Pazarı bahsettiğim gibi mevcut. Şimdi arka tarafı göster. Oraya da bir İstanbullu abimiz yapıyor. Arsasını vakti zamanında biz satmıştık burada. Çok güzel, çok değerli bir bölge. Ki yani şu an benim bulunduğum yer tam böyle ortada. Açık. Yani şöyle bakar mısınız? Buranın atmosferi, ambiyansı o kadar güzellikte ki. Yani bir de hani ee, aşağı yukarı ortalama villa fiyatları burada çok yüksek bazı seviyelerinde. İşte dört yüz elli bin euro, yirmi milyon, yirmi beş milyon. Projeden almak artık biliyorsunuz biraz daha mantıklı. Böyle sorular geliyor. Hani projeden yeriniz yok mu vesaire gibilerinden. Güzel bir proje alanındayız. Ve dediğim gibi Akbük'ün en güzel yeri. Şimdi toprak göster. Bu tarafımız yol. Alt kısmı yol. Ön tarafımız yol ve sağ tarafımız da yol. Akbük'e aracınızda beş dakika bir ikamet edebileceğimiz bir mesafedeyiz. Ön tarafa baktığınız zaman deniz ve yeşil ne güzel böyle birbiriyle buluşuyor. Hani ne diyoruz biz? Manzara tam burada merkezinizde olacak. Yani hiçbir villanın da manzarası kapanmayacak. Evler üç artı bir olacak. Ön taraftaki evlerin net kullanım alanı yüz elli metrekare, arka taraftaki evlerin net kullanım alanı yüz yirmi beş metre veya yüz otuz metrekare olarak tekabül edecek. Çünkü arsa parsel arasında biliyorsunuz bir yetmişer metrekare fark oynuyor. Ön taraftaki arsalarımız daha büyük. Diyeceksiniz bu kadar anlattım. Bu inşaat ne zaman başlayacak? Ruhsat aşaması şu an belediyede iki ay içerisinde inşaatı başlanacak. Teslim tarihi de iki bin yirmi altı Aralık'ta teslim edecek. yirmi dört ay taksit, on dokuz milyondan başlayan seçenekler. Mantıklı bir takas, araç takası artı mülk takasında Kendi bulunduğumuz semtte muhit de istedi yani müteahhitimiz. Ama tabii gene biz teklifinizi ederiz. Atıyorum işte İstanbul'da, Ankara'da herhangi bir mülkünüz vardır. Onların da değerlendirmesini yaparlar ve bahsettiğim gibi bölgede birçok inşaatta burada imzasını attı. Arka tarafta üç tane villa yaptı. Şurada büyük bir site yaptı. Ön tarafta bir sürü villa yaptı. Kendi aşağıda ofisi var. Aşağıda yedi sekiz tane villa yaptı. Artı zaten kendisi de burada oturuyor. Hani ona da komşu olacaksınız. İnşaat aşamasında evi zaten hemen <laughs> şurada, gelip gidip bakarsınız. Abimiz de e, güzel bir inşaat yapıyor. Şimdi alana baktığınız zaman alan gayet geniş. Arsamız biraz böyle meyilli olarak gelmekte. Ve dediğim gibi e, Çukur mevki Akbük'ün en güzel yerlerinden, deniz manzarasına en net sahip olabileceğiniz, fiyatta kolaylık olarak anlaştığınız zaman size yardımcı olabilecek bir abimiz. Yani fazla söze gerek yok dedik. on dokuz milyondan başlıyor. Yerimiz burası. dört dönüm üç yüz seksen metrekare arsa içerisindeyiz. Ön taraftaki villalar tekrardan ifade edeyim. dört yüz metrekare arsa payı. Arka taraftakiler de üç yüz otuz metrekare arsa payı. yirmi dört ay döviz kuru üzerinden taksitli seçenekleri de mevcut. Yani insan buraya geldiği zaman şöyle gidesi de gelmiyor. Güzel bir yerde, iyi bir fırsat. Yani bunları tekrardan soruyorsunuz. Hani proje, daire vesaire onları soruyorsunuz var mı yok mu diye yerler. Güzel bir villa projesi, bölge zaten nezih, çok güzel. Size burada bir birçok çekim yaptık. Arkadaşlarımız da birçok çekim yaptı. En sevdiğiniz, en değerli yerlerden bir tanesi. Şimdi bahsettiğim gibi tekrardan ifade edeyim. Görselleri zaten drone görüntülerini çektik. Onları da paylaşacağız. Proje görsellerini de ben videoya ekleyeceğim. Detaylı bilgi isterseniz de irtibat numaramdan bana ulaştığınız takdirde net bütün bilgileri size veririm. Yerinde gelir bakarız. Uzaktan da yardımcı oluruz. Hani görüntülü olarak da, drone görüntülü olarak da video çekimlerini sizin için yapabilirim. Tekrardan ifade ediyorum. on bir tane buraya villa olacak. Ön taraflar dört yüz metre, arka taraflar üç yüz otuz metre. üç artı bir, iki banyo, tuvaletli, özel otoparklı, havuzlu, on dokuz milyondan başlayan fiyat seçenekleriyle. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere, esenlikle kalın.